Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte erkek kardeşimin evine gidip ailesinin herkese kışkırtma yapıyoruz. Şimdi hazırlanıp gidelim. Ben şu an günlük kıyafetimleyim. Şimdi dışarı çıkmak için uygun kıyafet giyeceğim. Ee, şu Evet. Bunu giyeceğim ve onu... Hayır pardon, bunu giyeyim. Daha güzel. Tam kışkırtmalık. Bunu da beni asla göremezler. Çünkü aynısı benim e, görümcem olan Daisy'de de var aynı kıyafet. O yüzden erkek kardeşim olan Sky beni böyle Daisy'ye benzetecek. Ve yani kışkırtma başlayacak. Şimdi gidelim. Buraya gidiyoruz şimdi. Ben de onların evinin anahtarı var. Şimdi çok güzel gideceğiz. Aa, girdik, inşallah yoklardır. İnşallah bu katta. Eyvah, anahtarı şöyle at. Hı. Allah. Aa! Şuraya saklanayım. Of. Geldim baba, beni bekle. Aa kızım bekle, ben oradan eşya alacaktım da hemen geliyorum. Çıkıyormuş gibi yapalım, çıkıyormuş gibi. Ha. Aa, kapı çaldı. Allah. Hı. Aa abla hoş geldin. Hoş buldum Sky'cığım. Öyle yanınıza geleyim dedim. Aa video mu çekiyorsun? Ha yok, çekmeyecektim. Şey Daisy ile biz TikTok çekecektik de. Ondan getirdim yani kameramızı. Ha tamam, Daisy yukarıda ya uyuyordur artık, bilmem nerede. O zaman çıkarsın, bay bay. Kız insan bir selam verir ablasına ya. Bir şey mi dedin abla? Ha yok canım, bir şey demedim. Bu arada merhaba. Merhaba ha. Neyse ben yukarı çıkayım bari Daisy'nin oraya. Of. Aa! Daisy? Sunflower? Kız ne işin var senin burada? Ha öylesine kardeşimin evine geleyim dedim. Sonuçta burası benim ev, benim de evim sayılır. Ha doğru. <coughs> Gelin yukarı çıkalım. Tamam. Arkadaşlar bilmiyor kışkırtma yapacağımızı. Ne kışkırtması ya? Ha yok, kışkırtma demedim. Ha peki. Neyse. Ee, balkona gidelim mi? Tamam gel gidelim. Hadi. Heh. Ay ben bir lavaboya gideyim. Hı, tamam canım.
Gelin arkadaşlar. Şimdi ona lavabodaki ve benim gizlice onların evine birkaç gün önce koymuştum. Yeşil çimen, böyle iğrenç bir yeşil. Çimen yeşili. Onunla Daisy'nin şampuanına katacağız. Hatta e, boyanın önüne şey yazacağım. Şampuan yazacağım. Öyle yapacağız. Şimdi arkadaşlar aşağı iniyorum. Geldik. Şimdi gidiyoruz. Merhaba Zeliha. Merhaba e, Sunflower Hanım. Thank you. Merhabalar. Allah'ım yarabbim. Hah, hah geldik. Ee, geçen burada bir yeşil boya vardı. Kız geçen koydum. Aa. Neyse. Şuradaki saç boyası ıı, bakın şu. Şu saç boyasıyla Daisy'nin saçını şampuan. Ta neyse, e, Daisy'nin saçını iğrenç bir yeşil yapacağız. Hatta Daisy aslında Daisy'nin bir şey yapmayalım ya. Neyse. Ee, şimdi bir tane boya alalım. Şimdi gidelim bir boya alalım. Şimdi geliyorum. Bundan. Daisy'nin saçı. Aa, bu ses çok korkunç. Bunu değiştirelim Allah aşkına. Korkunç ama değiştiremiyorum. Aslında değiştirebiliyorum. Ama çok sessiz kalıyor. Şimdi arkadaşlar Daisy'nin saçına göre bakın şimdi. Hangisiydi o? Ha bu. Bakın. İğrenç, iğrenç bakın. E, boyamıyor. E bu boyamıyor. Bakayım. Ya bu boyamıyor. Bu boyuyor mu? Kız hiçbiri boyamıyor. Neyse biz Daisy'yi alalım şunu. Gidelim. Evet. Ha geldim. Arkadaşlar boya elimde. Bakın iğrenç. Ama boyamıyor. Ha, tamam şimdi bakın. Bu Daisy'nin, ay Daisy'nin şampuanı. Ha. Bu arkadaşlar Daisy'nin şampuanı. Şimdi buradaki etiketi kopardık. Yapıştırdık. Daisy'nin şampuanı da burada. Şimdi bunu da şuraya koyalım. Evet çok güzel oluyor. Şimdi gidelim. <clears throat> Şimdi e, benim erkek kardeşime maalesef bunu yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ona büyü gibi bir şey. Büyü değil ya, abart. Neyse şey yapacağız arkadaşlar şimdi. Eyvah. Bu da arkadaşlar e, şimdi ona uyku ilacı yapacağım. Dur şimdi Zeliha'ya sorayım. Zeliha. Efendim Sunflower Hanım. Sessiz konuş, sessiz. Tamam. Ee, ne oldu? Ee, şey e, uyku ilacı var mı bu evde? Ha yok yok. Ya! Bak bak varmış bak senin için.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Ama bak dikkat et. Kime yapacağını bilmem ama. Aa, bunun içinde peynir gibi tadı var. Ee, onu birine verip uyutabiliyorsun. Yani peynir yani. Basbayağı uy- uyutucu peynir yani. Çok güzel. Bayağı uyutuyor yani. Ay teşekkür ederim Zeliha'cığım. Heh. Sky. Efendim abla. Ee, benimle bir gelir misin? Sana çok güzel bir peynir satacağım. Şeyden getirdim. Kıbrıs'tan getirdim. Bu çok güzel bir hellim yani. Aa tamam. Ee, Parla ya da artık Victoria sen içersiniz bunu. Tamam. Gidelim. Baba ben de mi giyiyorum? Sen kal burada. Tamam. Gel bakalım. Otur bakalım Sky şuraya. Tamam. Bak peynir çok güzel. Bak açıyorum. Al bakalım. Ablam bu mükemmel. Bayıldım vallahi. yirmi dakika sonra. Ya bu hala uyumadı. Ah, abla benim uykum geldi. Ben bir odama gideyim. Ah. Oh, şurada yatayım bari. Evet arkadaşlar şimdi erkek kardeşime e, bıyık çizeceğiz. Fıçı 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 fıçı. Oy bıyık çizdim arkadaşlar, çok yakıştı bu arada. Ee, pek kışkırtma gibi gelmesin ama yani bayağı güzel oldu. Şimdi uyanana kadar tepkisini ölçeceğim. Kamerayı böyle bıraktım. Bakın. Bıraktım. Şimdi kaçıyorum. üç saat sonra. beş milyon dolar saat sonra. Ay resmen yaşlandım. Hala uyanmamış. Neyse şimdi uyanır. Günaydın. Aa hayatım ne oldu? Bıyık çıkmış sende. Kız bende hiç bıyık çıkmaz. Ben hep bıyık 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 ah bıyık çıkıcı bıyık çıkmayınca krem sürüyorum hep kendime. O ne ya? Yeni çıktı, yeni yeni. O yüzden benim bıyıklarım çıkmıyor yani. Aa, tam bıyığımın renginde bir kalem var. Kız sen mi çizdin yoksa bana bu bıyığı? Hayır, ne alakası var? Bak doğru söyle. Evet ben.